Şimdi biraz önce e, maç sonunda yayıncı kuruluşa da söyledim. E, hafta içerisinde kendi maçlarını bırakıp bizim maçlardaki pozisyonlarla uğraşanlar rahatlamıştır herhalde. Biz birçok maçta haksızlığa uğradık. Hakem hataları olacaktır, her zaman olacaktır. Bizler de hata yapıyoruz, hiçbir şey demedik. Ama dediğim gibi herkes herhalde rahatlamıştır. Maçı, maça da iyi başladık. Gayet de iyi götürüyorduk. Ön tarafta biraz daha üretmemiz gerekiyordu. Ancak maçta öyle bir pozisyon oldu ki yani direkt takım kaptanımıza yapılan katli vaciptir tarzında bir hareket. Rakip oyuncu başında bekliyor, özür diliyor, kart görmesin diye, kırmızı kart görmesin diye özür diliyor falan. O pozisyon gitti, gol oldu. Ondan sonra tabii ki saha karıştı ve açık söylemek gerekirse o pozisyon maçı sinir harbine çevirdi. Buna rağmen, buna rağmen oyunun sonuna kadar maçı kovaladık. Oyunun sonuna kadar kovaladık. Beraberliği yakaladık. Kazanabilirdik de bu sinir harbinde mağlup da bitirebilirdik. Her şey olabilirdi ama dediğim gibi herkes kendi maçına baksın. Burası da Altay camiası. Biz de büyük bir camiayız. Haklarımızı sahada savunalım. Sahada mücadele vererek savunalım. Biz pandemi dolayısıyla sizler de biliyorsunuz çıktık. İki tane maç kaybettik. Hiçbir şey demedik. Yani olur. Futbol, hatalarımızı yap, hatalar yaptık. Yeniyorsunuz, yeniliyorsunuz. Her şey olabiliyor ama bir maç böylesine bu hale getirilmez. Tüm yetkili arkadaşlara sesleniyor. Maçlar sahada oynansın. Kimsenin etkisinde kalmayalım. Beni de Türkiye'de herkes tanır. Kolay kolay bu konularda pek konuşmam ama bu maçın tek pozisyonu var. Maçı bu hale getiren de o pozisyon zaten. Dediğim gibi net bir şekilde herkes kendi işine baksın. Herkes kendi maçına baksın. Biz kendi maçlarımıza bakıyoruz. Rakiplerimize sahada mücadele etmek istiyoruz. Mücadele ederek de inşallah hedefimize ulaşacağız. Bugün bizim adımıza kaybedilen iki puan var ama biz bunu inşallah ileride telafi ederiz. Teşekkürler.
Ee, on ikinci günde dördüncü maçımıza çıktık. İk-, e, bir de ligin favori takım, favori takımlarıyla oynuyoruz. Ee, burada öne geçtik. Ee, duran toptan başka da çok fazla pozisyon vermedik. Kazanabilirdik. Son dakikada direkten dönen de bir pozisyonumuz var. Ee, kazanmak istiyorduk. Fakat, e, bir puanla yetinmek zorunda kaldık. Şimdi, e, işte deplasmanlardan evimize dönüyoruz. E, evimizde alacağımız galibiyetlerle, e, bir puan baremini yakalamak istiyoruz. E, bu ligde iddialı olmak istiyoruz. E, dediğim gibi çok eksimiz var. E, cezalı oyuncularımız da vardı bu maçta. E, inşallah, e, bu periyotta, bir aylık periyotta dokuz maç oynayacağız. Bizim için çok yoğun program. İnşallah bu yoğunluktan iyi bir şekilde çıkarız ve atlatırız diye düşünüyorum. Var mı?
Sorunuz var mıydı? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.